Görüntüde. Adnan bırakıyor topu. İşte Bülent topla buluşuyor ve bu vuruşunda Diyarbakırspor'u bir sıfır öne geçiriyor. Golden sonra Beşiktaş'ın atakları daha da yoğunlaşıyor sayın seyirciler. Fikret, Metin. Fikret ceza alanının içinde topla buluşuyor. Vuruşunda kaleci Menderes başarılı. Seyrediyoruz. Fikret sol kanattan ortasını yapıyor. Papritsa'nın kafa vuruşunda dakika otuz altı Beşiktaş'ın beraberlik golü geliyor. Beşiktaş'ın atakları devam ediyor. Kadir. Ziya. Boşta kalıyor top. Şut ve top ağlarda gol Samet'ten geliyor. Dakika yetmiş bir. Samet'in bu golüyle uzaktan bir şut ve üstten out. Sinan. Ziya, Sinan. Metin tamamlıyor ve Beşiktaş'ın üçüncü golü. Beşiktaş üç, Diyarbakır ve Beşiktaş'ın baskısı devam ediyor. Ziya. Ziya pasını alıyor, dokunuyor topa. seksen sekizinci dakikada Beşiktaş'ın dördüncü golünü kaydediyor.